Yaz mesela ne kadarmış PlayStation 4. Bakalım hemen kaç paraymış PlayStation 4 orada. 119.000 forint, 90.000 forint. 90.000 forint'e kadar var. 90.000 forint, bak 89.000 Fortnite paketi var. Beyaz olan var 94.000 oyunsuz. Bak bu var mesela 94.000. Bakalım hemen. 94.000 HUF kaç TL? 1895 TL. Şimdi ya bu kötü bir örnek yani beyaz PS4 Türkiye'de yok da hiçbir yerde yok yani. Yazayım mesela gitti gidiyor'a. Gitti gidiyor. Yoktur yani. Kesin yoktur. Yoktur oğlum. Aynı o sıfır araba gibi yani beyaz PS4. Gelmez Türkiye'ye. Beyaz PlayStation 4. Bir tane var. Aa, yok bak. Yok. Olmaz. Olmaz abi. Konsol yaz. Video oyunu. Oyun konsol aksesuar. Bak yok. Kendi yok. En pahalı yaz. Akıllı sıralama. Yeni gelenler. En yüksek. Bakayım. Evet yok. Tamam biliyordum. Adım gibi emindim. Şöyle aratacağız. Şöyle aratacağız. Bir saniye şimdi. Gitti gidiyor'a girelim. Ya da şöyle aratalım. Akakçe diyelim. Akakçe. Bak Türkiye'de bütün fiyatları en ucuz buradan bulabilirsin. Akakçe PlayStation 4. Tıkla abi. Bethesda, aksiyon, macera, oyun değil, konsol. En yüksek fiyat. Ya niye böyle ya? Niye oyunu ya? Konsol nerede ya? PlayStation 4. Oyun değil ya. Konsol nerede? Aa, bu da ne şimdi? Ne saçmalık bu? Bu nedir lan? Konsol yazayım. Konsol. Arat. Heh, buldum. Tamam. Tamam. 2700 lira. Ha beyaz konsol. Şu hale bak, şaka gibi. 5600 lira GTA 5. Beyaz PS4. Bir tane de şeyle. Tamam. Şimdi bir dakika. Normal bir PlayStation'a bakacağız. PlayStation 4. 1 TB diyor. 3800 TL diyor arkadaşlar. Call of Duty Edition var. 2700 TL. Neden bu 3400 TL, 3800 TL? Bunda oyun yok. Bunun ne şeyi var? Osurukluğu var. Neyse siktir et. Şöyle diyeceğiz. Bunu söyleyeceğim abi. Call of Duty diyeceğim. Call of Duty Black Ops 4 diyeceğiz. Arukereso'ya. PS4 Call of Duty Black Ops. Ah buldum paketi. Kaç para? 138.000 forint. Tamam mı? 138.000, 140.000 diyelim biz buna. 140.000 huf.
2800 lira kardeşim. Bizde kaç para? 2700 lira. Yine bak 1 terabayt. Yani bir fark yok, anladın mı? Bir fark yok. Slim diyor, 1 terabayt diyor. Aynı Call of Duty Black Ops bilmem ne şeyi diyor. Göt niye olayım oğlum? Ben bir şey demedim ki. Ben niye göt oluyorum? Her seferinde göt diyorsunuz. Bir şey dedim mi bu sefer? Bu sefer göt olmadım ki. Bir yorumda bulunmadım ki. Daha ucuz dedim mi? Ben hiçbir şey demedim. Ben daha ucuz demedim. Hiçbir yorumda bile bulunmadım. Hiçbir yorumda bulunmadım. Yaz mesela bir şey söyleyeyim bana. Bir Canon fotoğraf makinesi mesela. Dur şuradan bakalım. Arukereso'dan bakalım. Arukereso'da mesela fotoğraf diyelim. Foto. Nereden bulacağım fotoyu? Ya oğlum ne beni şeylere karıştırıyorsunuz? Bilgisayar ya. Oyun programı, tablet PC, SSD, ekran kartı mesela. Gel ekran kartlarına bakalım. Yüklüyor mu bu? Ha. Kaç para diyor? Gigabyte GeForce diyor. GTX 1660 Ti diyor. Şimdi gel bunu buradan yapıştır. Yapıştır bunu kardeşim. Türkiye'ye getir. Ya siktir amına. Affedersiniz de yani. Yapıştır buraya. Oldu. Kaç paraymış? Nvidia GeForce GTX. Ya ben anlamam böyle şeylerden. Gidin bakın ya, ne bileyim ya. AKKC bakın işte oğlum. Arukereso.hu site o. Ay sizle mi uğraşacağım ben, ne bileyim ya, işte böyle yani fiyatlar, ne bileyim artık bilmiyorum. Bununla mı uğraşacağım? Ben bilmiyorum, ekran kartı her türlü modeli var soktuğumun kartının. 1660 Ti diyor, sonra diyor burada Gigabyte diyor. Aşağıya geliyorum aynısının MSI'ı var. Aşağıya iniyorum aynısının Asus'u var. Aşağı iniyorum aynı. Ben anlamam ki nereden bulacağım bunları da ben eşleştireceğim. Zaten bir tane fotoğraf makinesi de söylemediniz bana. Bana bir tane fotoğraf makinesi söyleyin ya. Bana bir fotoğraf makinesi söyleyin oğlum. Canon manon bir şey söyleyin. Aaaa! Mesela Canon ne bileyim ya, EOS R5 kaç para bu, yaz gitti gidiyor. Akakçe, Akakçe Canon neydi lan? EOS R5 yaz. Gecem ya. Bunlar bu yenisi bu. Eski istiyorum. Canon DSLR ve 2018 model ya. Mesela bir model ne olsun? Canon EOS D6 Mark 8500 lira, tamam mı? Ya da daha ucuz bir şey olsun. Coolpix daha çok bulunur. Nikon Coolpix Nikon Coolpix gel buraya. Nikon Coolpix P900, tamam mı? Bu ne? Hangisi de bu? Amazon.com. Dur şimdi Akakçe'ye gireceğiz.
Oh yeah. Nikon P900 dijital fotoğraf makinesi gir. 3878 TL, tamam mı? 3000 kaçtan düşmüş? 4000 liradan. 4100 liradan düşmüş. Piyasada en ucuz diyor. İşte bu diyor. Daha ucuzu yok. Bak burada siteler var. 3800 lira en ucuzu. 3878 lira. Bu sitede var. Ne bu? Hepsi burada .com. Tamam mı? Bak aynısı 5600 liraya da satılıyor. Şimdi tabii bu Akakçe sitesini bilmeyenler bundan bir haber gidiyorlar. Aa ne kadar uygun fiyatlı yurt dışında işte diğerleri bilmem ne lira, şu bilmem ne lira diye kalkıp bunu alıyor mesela. 4000 liralık olanını alıyor. Fakat bilmiyor burada bunun da olduğunu falan filan. Gerçi pek de fark yokmuş arada. 100 lira fark var lan, ne var? Gerçi şunda var da yani. Ortadakilerde yok. Şimdi bakalım. Aynı kameraya bakıyorum. Coolpix P900 Arukeresu Macaristan'da how much? 3800 liraydı bizde. Bakalım. Orada zoom'uyla birlikte. Bak zoom'uyla beraber 167 bin. Huf. Bak burada var fiyat araştırması şeyi var, karşılaştırması var. Zoom'la beraber veriyorlar bak Macaristan'da. Bakalım kaç paraymış? En ucuzu 160, 170, 170, 167'ye de var. Sitret 170 diyelim. 170 bin huf. 3900'e 3000. Evet gördüğünüz gibi aynı fiyatlar aynı. Fiyatlar aynı arkadaşlar. Yani artık şey farkı kalmadı işte yurt dışından ucuza alayım bilmem ne ucuza alayım öyle bir şey kalmadı.
Hadi arkadaşlar şimdi like atın.